İmkansızlıkları aş da gel demiyorum. Yüreğinde taşlara razıyım. Ne bileyim işte, hüznün dem vurduğu, çaresizliğin yüzüme acımasızca çarptığı zamanlarda, gönül yorgunluğuma iyi gelecek bir çift kelam ya da ta derinden bir selamına razıyım işte. Yeter ki söyle, söyle de ben anlatırım yüreğimi. Oluru olmayan bu sevdaya bunların da yeteceğini, yetmediği yerde yaralarına tuz basmayı anlatırım. Ucunda ölüm yok ya, biraz da kavrula kavrula sevmenin, için için yanmanın, dile düşen değil de yürek deşen sevdanın büyüklüğünü yaşayarak anlatırım ben ona. Anlatırım diyorum da anlar mı bilmem. Bildiğim tek şey benim sana hissettiklerimin, yani mümkün olmayanla imkansızın dilinde sükût, aklında sen kol kola dolaşırken yüreğimi yangın yerine çevirmesi. Ben mi? Yazarak susuyorum işte. Yazarak susuyorum. Sahi, suskunluğum sesi oralara geliyor mu?